Annemin tahlil sonuçları maalesef beklediğimizden kötü çıktı.
Çok üzüldük kızım. Allah şifasını versin. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Almanya'da bir klinikte yer ayırttık. Tedavisi orada yapılacak.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Yarın sabah gidiyoruz. Özel bir uçak kiraladık. Diyarbakır Havaalanı'na geliyor. Babamla birlikte uçacağız. O birkaç gün sonra dönecek, ben annemle kalacağım.
Tedavi ne kadar sürecek?
Birkaç hafta ya da birkaç ay. Bilemiyorum.
Çok ani oldu. Keşke gitmeden bir görüşebilseydik.
İyi olurdu ama annem biraz nasıl desem...
Anlıyorum kızım. İnşallah sağlığına kavuşur gelir. O vakit bol bol hasret gideririz.
İnşallah. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade sizin Gülnaz Hanım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Hoşça kalın.
Güle güle.
Bana diyeceğin bir şey?
Ne diyeyim ki?
İşlerimiz sana emanet.
Merak etme, fıstıklara gözüm gibi bakarım.
Olur bak ama abartma.
Valide Hanım'a hürmetler. Acil şifalar dilediğimi söyle.
Söylerim. Evet, bu kadar.
Hele.
Hoşça kal.
Gülnaz.
Efendim.
Güle güle.
Hoşça kal.
Kimi sevsek gidi.
Peki, Gülnaz'ı seviyor muydun? Sevdiğini söyledin mi ona?
Yok. Söylemedim ama
Aması ne?
akıllı kızdır, anlamıştır herhalde.
Ya anlamadıysa?
Anlasın abla, işi ne? Her türlü şeytanın aklı eri.
Kadınlar bunu anlamaz Hakkı. Anlamak istemez. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü yaptığın resmen eşekliktir de ondan. Böyle bir eşekliğe akıl erdiremez. Anladın mı şimdi?
Yok, anlamadım. Anlaşılacak gibi değil.
Ya şurada yatmışık kuzu kuzu. Gecenin bir vakti.
İyi halt etmişsin. Tam kuzu gibi yatılacak zaman. Sevdiğin kız gidiyor. Oh ne ala. Hakkı Efendi yat aşağı.
Ne yapacaktım? Eteğine sarıp gitme gitme diye yalvaracak mıyım?
Sevdiğini söyleyeceğim bir Hakkı. Sadece sevdiğini söyleyeceğim. Söyleyeceğim ki bir umut olsun. Gittiği yerde de Gülnaz seninle olsun. Gelmek için gün saysın. Gönül sevdiğini söylemekle aşınmaz Hakkı. Sevgiyi içine gömmek marifet değil. Bu resmen kalbine ihanet.
Haklısın ama geçti artık. Yarın gidiyor Gülnaz. İş işten geçti.
Belki de henüz geçmemiştir.
Nasıl?
Hadi amca ya.
Vallahi gitmem.
Gel gel.
Ya bırakın!
Toparlayın şuraları. Hadi çabuk sallanmayın.
Bıraksana oğlum, durun!
Amca!
Dur!
Ya hadi!
Geç kalıyorsun hadi. Amcacığım ceketin ceketin.
Hadi oğlum bak arabana.
Bu ne ya? Ne yapacağım ceketi?
Hadi giy giy. Hadi giy.
Ulan sıkma, bu ne?
Hadi amcacığım.
Ya amca yabancı değil ki. Öyle bir adam işte ya.
Hmm. Heh.
Güller amca.
Ben mi taşıyacağım bunları?
Yok ben taşıyacağım.
Ulan sıkma!
Hadi oğlum hadi.
Hadi amcacığım.
Vallahi gitmem ben.
Hadi oğlum.
Amma nazlandın amca ya.
E amca hadi ama ya.
Hadi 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 Hakkı.
Hadi.
Hadi amca.
Hadi oğlum.
Ya amca hadi.
Amca hadi.
Geç şuraya hadi ama ya.
Düğün arabasına çevirmişsiniz ha.
Allah Allah. Ya hadi geç kaldık zaten.
Sen ne alkışlısın?
Ama hayırlı uğurlu olsun.
Lan basma.
Amca, biz seninle en son böyle deli gibi yola çıktığımızda ne yapmıştık hatırladın mı? Ha?
Hatırlamaz mıyım yeğen? İzmir'e gidip İpek'i almıştık.
Ne yolculuktu ama değil mi ha? İzmir'in kavakları.
Bırak şimdi kavakları yeğen. Bas gaza bas.
Tamam amca.
Anne.
İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
İyisin değil mi? Hoş geldiniz, hayırlı uçuşlar.
Dikkat dikkat. Piste spor, üstü açık yabancı bir araç. Bütün güvenlik birimlerinin dikkatine. Tekrar ediyorum. Piste spor, üstü açık yabancı bir araç girdi.
Hey Tango, Charlie, Lima, Eko, Yan iki.
Haydi koçum, haydi aslanım, haydi Cemo! Bas gaza, bas, bas! Bas Siken, bas! Durdur! Gülnar! Gülnar! Dur! Dur!
Bir dakika, durdurun uçağı.
Durdur!
Aman Allah'ım, çıldırmış bunlar.
Durdur!
Uçağı durdurun diyorum, durdurun uçağı.
Ne oldu, ne var? Ne oldu?
Kızım delirdin mi?
Ya uçağı durdurun. Hanımefendi sakin olun.
Dur! Ulan durdursana! Dur!
Uçağı durdurun lütfen, hemen durdurun.
Gülnar! Dur! Dur, dur, dur!
Sen aklını mı kaçırdın?
Ablam bir lafı var. Akıl dediğin bir acayip hayvan. Aşık adama akıl gerekmez, kovarsın gider.
Bana aşık mısın?
Daha soruyor musun?
Duymak istiyorum.
İyi, duy o zaman. Size aşıkız Gülnaz Hanım.
Seni seviyorum deli adam. Seni seviyorum. Neden bu kadar bekledin ha?
Ne de olsa memleket çocuğuyuz. E malum bizim aklımız hep kaçarken geliyor. Baktık uçak da kaçıyor.
Ee?
Dedik bari gidip şu kıza sevdiğimizi söyleyelim de boynu bükük ayrılmasın memleketten.
Sen şimdi beni sevdiğini mi söylüyorsun?
Eyle.
İnanamıyorum. Bir daha söyle.
Ağzımı açarsan namerdim.
Anlamadım.
Ya insanda biraz vicdan merhamet olur.
<laughs> Ya ne alakası var?
Bunu bile söyleyene kadar akla karayı seçmişik. Kendimizi paspas gibi uçağın önüne atmışık.
Bir defa da anladın anladın. Anlamadın. Aha şu uçak üstümden geçse nafile ha.
Sen sakın akıllanma, olur mu? Hep böyle kal. Benim çılgın aşığım olarak hep böyle kal.
Ekip birden merkeze. Adam hava korsanı değil, sadece aşık.
Fazla bekletme ha.
Elimden geleni yapacağım. Hoşça kal. Beni unutma.
Unutmak için sevmeyik. Sevdik mi de unutmayık Gülnaz Hanım.
Hoşça kal.
Güle güle kalbimizin nazlı gülü. Güle güle.
Amca.
Gülnaz!
Teşekkür ederim.
E Hakkı söyle bakalım. Şimdi ne yapacağız sana?
Al. Bunu yengeye götür. Bizi de emniyete. Hadi bakalım gel. Gidelim.
Ya! Neler diyorsunuz komiser bey? Bakın şunların yaptığına. Allah Allah.
Sağ ol.
Hayır. Aslında ikisi de gayet aklı başında uslu çocuklardır. Ama kimin aklına uydularsa...
Ben biliyorum, örgüt liderleri Zeyno Hanım.
Maho kaşınma.
Tamam komiser bey. Hemen geliyorum. Tamam. Ben şimdi gösteririm sana örgüt başının kim olduğunu. Ben de kabahat. Bunları vur deyince öldüren cinsinden. Ne konuşursun be kadın? Tutsana çeneni.
Ya nasıl yakaladık uçağı ama amca?
Aslan yiyen. Kızılderililer gibiydik Allah'ım ha. Savunun lan Apaçiler geliyor.
Tıkırık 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 tıkırık.
Buyurun buradalar.
Nasıl? Rahatınız yerinde mi?
He vallahi yerinde.
Yerinde.
Vallahi Zeyno Ana aslında işlem yapmamız gerekir ama...
Biliyorum komiser bey. Sağ olun.
Sizlerden bir şey rica edebilir miyim?
Estağfurullah.
Bir daha yolcu uğurlayacağınız zaman lütfen havaalanına vaktinde gidin.
Tabii komiserim.
O zaman bir mesele yok Zeyno Ana, gidebilirsiniz.
Sağ olun komiser bey.
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. İyi günler.
Hadi yürüyün bakalım.
Komiserim sağ olasın.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Bir şey değil.
Efer beni Gurbetiye beke.